Evet, Kalybe A I mobbinginin efsane gaslighting'inin üçüncü videosundayız. Ve e, post mobbing aktivitelerinin de dokuzuncu videosu oluyor. Anlatmaya devam ediyoruz. Malzememiz çok, kötülük çok. O yüzden malzememiz de çok. Ee, yani e, cehennem zebanileriyle cehennemin dibine düştüğünüzde malzemeniz çok oluyor ister istemez. O yüzden çok malzeme. Şimdi e, en sonki videomda artık mobbing aktivitelerine ve gaslighting aktivitelerine başlamıştım. E, işte bu saç modeli, saçını boyayan hanımdan işte ödev verdiğim hanımefendiye, işte e, Keltoş Bay E'ye, ondan sonra onun carpooling macerasına, işte beni yalnızlaştırmak için onun bunun arabayla bırakıp getirip götürmelerine, ortak molalarına vesaire derken e, başlangıç yaptık. E, gaslighting'in dibini, hasını da söyledik. Bu doktor hanımefendi işte Hipokrat yeminini mobbing e, vasıtası için kullanan, görevini kötüye kullanan, işte kızıyla bile kırmızı ayakkabı yarışına giren, benim e, kırmızı ayakkabılarımı bunlar çok seviyorlar. Bütün fotoğraflarımı şey yaptıkları için, ele geçirdikleri için. Bunun da haberi var kırmızı ayakkabımdan. Orada da bir e, bu muayene esnasında bir de kırmızı ayakkabı ve kızının kendisiyle rekabet etmesine falan değiniyor. Kızı bunu model alıyormuş, dişiliğini falan böyle. O yüzden zaten diyorum kendinin yardıma ihtiyacı var. Bir anne kızıyla niye şey yapsın ki yani? Rekabet etsin ki. Böyle de tuhaf bir insan grubuydu. Neyse, gaslighting'in dibini de söyledik. Başladık mobbingin e, aktivitelerini söylemeye. E, şimdi bir de bu Samsunlu bir beyefendi vardı. F beyefendi. Çok bilmiş bir şey. Böyle benim gibi kısa boylu o da. Benim boyumla dalga geçiyorlar ya, bir kısa daha. Bütün kısaları buldukça söylüyorum. Azeri kısa damat. Ondan sonra Cicirti Zilif Hanım. Bu da kısa bir şey. E, gelişmemiş, çok sigara migara da içiyorlar herhalde. E, F beyefendi ondan sonra yapay zeka projesinde çalışıyor. E, bu bir gün gelmedi işe. Ertesi gün sordum, ne oldu, rahatsızlığın ne? İşte doktora gitti, hasta dediler. Bir baktım hasta gibi gözükmüyor. Hani burnu burnu akmıyor, seli sümüğü akmıyor. Dedim ne oldu, geçmiş olsun. Dedi böyle böyle dedi, ben kendisi ben sormadan anlatıyor. Normalde insanlar sağlıkları ile ilgili çok ayrıntılı bilgiyi üç gündür çalıştığı insana anlatmazlar yani. Ben öyle değilimdir. Yani bütün derdimi deşmem. Üç gündür işe giren insana derdimi deşmem yani.
Bu başladı derdini deşmeye, anlatmaya. İşte ben şöyle şöyle öfke kontrolü sorunum var. Büyükhanlı'nın bu rehberlikçisinin efsanesi. Yani kendisi biz fişledik, biz sana mobbing yaptık, biz sana pisliğin alasını yaptık, kumpasın alasını yaptık diyemiyor. Bu Burgerci Kemal'in e, Esenyurt ilçesindeki C H P'liler gibi aynı ağız. Artık FETÖ ağzı mı, P K K ağzı mı, ne ağzıysa bu öfke yönetimi sorunu var lafını öğretmiş buna gaslightingçi Dermot. Ha, kimse artık bunların dermotları, dermot Allahçıkları kimse. Aynı e, gazeli orada da okuyorlar. Aynı Büyükhanlı e, rehberlikçisinin gazeli. Bu zaten bu Büyükhanlı rehberlikçisinin çalıştığı okulda, İTÜ'de e, downgrading yapılan, yani aşağıya terfi verilen bir profesör artık FETÖ'cü e, şeyi mi gelişti, ge, geçiriyor, ne geçiriyorsa yani bir, bir bağlantısı var, sağlıklı değil yani. Bir de bu Deva Partisi şu bu deyince bunların bir de Kayseri bağlantısı var. Yoga, yoga uzmanları var, daha onu da söyleyeceğim. Bu konuşarak öğrenin işte açığa alınan e, İTÜ'lü mentörleri artık FETÖ'den mi açığa alındılar, K H K'dan mı, P K K'dan mı alındılar bilmiyoruz. Bunlar aynı gazeli okuyor. Bunların hepsinin ortak noktası bu. Ondan sonra yok senin öfke yönetimi bana laf çarpıtıyor. Kendi üzerinden hikaye yazıyor. Ki bana mesaj veriyor alttan alttan. İşte benim diyor öfke kontrolü sorunum vardı diyor. Gittim psikiyatriye diyor. Ondan sonra da diyor ilaç aldım da onu kullanıyorum falan diyor falan filan böyle. Bu beyefendi de Samsunlu. Bu e, kulüpçü Ekrem falan şimdi Samsun favorileri oldu ya. Bunların bir de hakimleri vardı. Pedofili şüphesi olan bir hakimleri vardı. Bir aileye yardım ediyordu. Zihinsel engelli kızlarını artık taciz mi ediyordu, ne yapıyordu bilmiyorum. Bu Alevi doktorla bunların bir Samsun maceraları var. Samsun'dan gelme gitme maceraları var. Bu benim Anayasa Mahkemesi'nde öğretmenliğe geri dönüşümü de belki de engelleyen bunların bir saat, Buket Aydın saatçileri var, tüpçüleri var falan filan böyle. Bana attıkları iftiralardan biri de bu. Bu Alevi doktorun zaten bu hakim uzatmalı aşığı mı neyse bilmiyoruz. Benden kıskandı herhalde uzatmalı aşığını, bir saat hikayesi uydurdular. Aynı bu Macar Kelfodulu gibi. Macar Kelfodul vaka üç. Yani bir elektrikçi e, Sabah Krocan beyefendimiz, öbürü Macar Kelfodulu, bu da Samsun Kelfodulu saatçi e, hakim.
Yani bu çocuk da ne hikmetse Samsunlu hemşerisi, memleketi. Bu saat hikayesi, maat hikayesi. Yahu ben bir saate kanacak bir kadın mıyım ya? <laughs> Gitmişler e, babama bir hikaye uydurmuşlar. Bu Burgerci Kemal'le tayfası, bu rakı lobisi. Ondan sonra Güler'in Ali'si de var işin içinde. Bir hikaye uydurmuşlar. Babam zavallıyı kandırmışlar böyle. Ben de baba bu işin aslı şu, şöyle şöyle oldu deyince babam bu sefer ha dedi, ben, ben kızıma güveniyorum dedi sonra babam. Böyle de bir Samsun maceramız oldu. Bu Kalybe A I'da da ne hikmetse tesadüf yine bak sen. E, Kalybe A I tesadüfler kraliçesi. Bak sen minik Allahçık Dermot öyle bir tesadüf tasarlıyor ki. Ondan sonra Vom Selçuk. Yok Büyükhanlı rehberlikçisi, Samsun Spor. Vay vay vay. Bu puzzle'ı birleştirince FETÖ manzarası mı çıkacak? Ne P K K manzarası mı çıkacak? AK Parti manzarası mı? C H P manzarası mı? Yoksa bu Adıyaman'ın ülkücü neferi <laughs> bu Güler'in Ali'si mi çıkacak? Bu puzzle Allah aşkına, Allah için birisi bana söylesin de birleştirsin, çözsün de şu bir rahatlayayım ya. Yani on beş senemi benim kim böyle katletti, benim e, istikbalimi söndüren bu sadist, egoist, şeytani ruhlu, işte annesinin şeytanla münasebeti olan bu zekalı olmaya çalışan, ahlakı deforme olmuş Dermot kim? Lütfen. Yani sevgili Türkiye. <laughs> Bu Furkan Efendi, e, konuyu dağıtmadan toparlıyorum. Orada da bir tur gaslighting yedim. Buradaki Vomcuk Mehmet gibi. Her gittiğim mahkemeye e, ruh sağlığı, ruh sağlığı dedirtiyordu. Devam ediyor. Ananı da al git vakası veya Cemal Kılıçdaroğlu vakası yaşıyorum. Bu Furkan Efendi de gitmiş e, şey yapıyor. İşte böyle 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 diyor. Derken e, bir de yogacı hanımefendimiz var. Bir ara bu Kayseri gazetelerine yok Kayseri'de yoga oluyor, yok Kayseri'ye yoga gidiyor, yoga geliyor. Ondan sonra yoga yoga. Ben yoga yapmıyorum yani. Ben Tanrı'ya dua ediyorum. Benim Tanrım var, Jesus. Ondan sonra ondan sonra yoga yapmıyorum yani. Ben kendim medite ediyorum. Meditasyon şeyimi seviyorum yani. Senin yoga tavsiyene ihtiyacım yok. Bir de Kayseri haberleri sürekli çıkıyor artık. Oradan Kayseri'den, ondan sonra e, bilmem bu Yusuf Dikeç'in hemşerisi, ondan sonra atış yapan kısa Azeri damat, Ak Patroniçe, artık AK Parti bağlantısı mı var ne var bilmiyorum.
Çözemiyorum. Bir oraya yatıyor, bir buraya yatıyor. Dengeleri böyle yani. Kaç kişiyle bana operasyon çekiyorlar, kaç tane ideolojik klan bana saldırıyor bilmiyoruz. Bu kutsal ana çok şey, kutsal. Yani Meryem'den bile kutsal yani, o derece. Bu iftiralarına öyle bir sarıldılar ki böyle öyle bir kutsal ana diye bir Dermot'un bir iftirasına böyle bir tutundular ki. Yani bir, bir deli bir kuyuya bir taş attı. Bütün on beş senedir tüm Türkiye bunu, kutsal elmayı e, kutsuyor. Kutsal anayı kutsuyor ve e, <laughs> zaman harcıyorlar. Beni harcayabilirler de kendi zamanlarını harcıyorlar. Böyle beş yüz seneleri gitti bunların. Evet, bu kısır döngülerinde, bu ahlaki deformasyonlarında beş yüz seneleri gitti. Ben de şimdi işte Jesus'la gelin sizi kurtaralım diyorum. Bu kafa yapısından, bu ahlaki deformasyondan gelin sizi kurtaralım diyorum. Bu kanalın amacı o yani. Neyse, bu yogacımız da var bizim. Sürekli de Kayseri'den yoga geliyor, yoga gidiyor. Kardeşimi de e, yoga kursuna yazdırmışlar. O da Ali Mahir Başarır'ın memleketinde. Ha. Ondan sonra yogaya gidiyorum abla diyor. Geçen aramış. Ailemi de gaslighting'e ortak ediyorlar ya. Bu zekasız dermot kendini zekalı sanmasın. Şimdi ahlaki deformasyona uğramış dermot diyeceğim de o hem uzun oluyor hem de kibar olmak için uzatıyorum kelimeyi, olmuyor. Artık zekasız dermot diyeceğim. Bu zekasız dermot da kardeşime yine replik ezberletmiş, script ezberletmiş. Yogaya gidiyorum diyor. Bu yoga da Kalybe A I'da bir tane hamile yogası yaptıran bir tane kadın vardı. İş analisti hanımefendimiz, bu Pelin Otu'nun kankası, bu patron F B'in e, şeyli elemanlarından, e, deneyimli elemanlarından, eski elemanlarından, kadim elemanlarından bu yogacımız da vardı. Dedim ben orada ben yogayı sevmiyorum falan dedim. Gereksiz buluyorum yogayı falan dedim. Ben sevmek zorunda değilim senin yoganı yani. Bana yoga satmaya çalıştı. Geldim iş yerine üç gün sonra kendini pazarlamaya, benimle iş yapmaya, benden para kazanacak güya bu yogacı hanımefendimiz. Çok da gözü açık bir şey, iş analistiyim falan diye. Böyle bir ara LinkedIn'de epey hava atıyorlardı bana, paylaşım yapıp hava atıyorlardı. Bu Pelin Otu'yla birlikte kafa kafaya vermişler. Aynı mobbing ekibi, kötücül ruhlar. İstediğiniz kadar güzel olun. Yani ruhunuz kötü olduktan sonra istediğiniz kadar yoga yapın, fit olun, esnek olun. Heh. Neyse, böyle bu yoga macerası da e, bu şekilde. Bir de bizim bir e, e, K'miz var. Bu K beyefendi de özel üniversitede İstanbul'da okuyor.
Böyle sürekli bana yaklaşıyor. Yemekleri beraber yiyoruz falan. İçine kapanık bir çocuk. Ondan sonra aynı projede çalışacağız. Bu deep learning, derin öğrenme denen resimlerle ilgili çalışılan bir projede çalışacağız derken biz bununla işte kanka olduk. Öbür o e, kod yardım ettiğim, ödevine yardım ettiğim F'yi Keltoş E çekti aldı yanına, bir tek kendi istedikleri kişiyi bırakıyorlar. Bunlar satranç oynuyorlar ya. Hangi piyon nerede olacak, atı nereye koyacaklar, işte kaleyi nereye koyacaklar. Böyle yerleştiriyor, böyle düzeneyi sağlıyor. Bu e, K'yi seçtiler bana kanka olarak. Ondan sonra bu evlatlık datacı takım lideri var. O da böyle kanka olmadı. Bir tek bu K bana kanka oldu. O da sürekli beni işliyor. E işte sen flashback yapıyorsun. Bu Müjde Alo taktiğini bana kakalamaya çalışıyor. Onu makyajlamaya çalışıyor. Ne ben flashback'i yapacağım? Sen bile bile oyun oynuyorsun bana. Gaslighting'in de zaten şeyi budur, formülü budur. Ben e, flashback yapmıyorum. Bu flashback travmaları anımsatan kelimeleri, olayları e, kurbanın geri tekrar ön plana getirip travmayı tekrar yaşaması olarak yorumlanıyor psikolojide. Ben e, flashback yaşamıyorum. Sen bana göz göre göre gaslighting yapıyorsun, mobbing yapıyorsun. İnkar etmek için de bir ana mavalı uydurdun. Ondan sonra bu muzla patlıcanın yarışından bir şey çıkardınız. Su içme mavalı çıkardınız. Tuhaf bir e, cinnet halindeyim. Cinnet halinde yaşıyorum. Yani cinnet geçiren insanların içinde yaşıyorum. Bana gaslighting yaparken kendi bütün ruh sağlıklarını ortaya döktüler. Farkında değiller. Yani Jesus benimle, e, Jesus benimle, Jesus'a o kadar çok güveniyorum ki kendilerinin ruh sağlığı ortaya çıkacak, dökülecek. Yani bana iftira atmaya çalışırken kendi deliliklerini ortaya saçtılar. Öyle diyeyim. Yani ben, sen bana hem mobbing yapıp hem de Müjde Alo aklamak için, yok bilmem e, Cem öğretir, yok bilmem çakma ahi patronu aklamak için artık FETÖ kumpası mı, artık AK Parti kumpası mı, ülkücü kumpası mı, artık P K K kumpası mı, Burgerci Kemal'in kumpası mı, neyse bunu flashback'le, travmayla, yok işte öfke yönetimi, yok ilaç alıyorum, şunu alıyorum, bunu yapıyorum, yok yoga yapıyorum. Ben senin bunlarına tokum. Benimle uğraşma, bana olan saplantını e, yen, bununla baş et ve beni rahat bırak. Kendi psikolojinle ilgilen, kendi sağlığınla ilgilen. E, son artık noktayı koyacağım. E, bunları da söyledim. Bir sonraki